Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün temel kavramlarda aratest beşi çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar ardışık iki çift sayının toplamı dördün katıdır denmiş. Şimdi şöyle hemen iki bir örnek yapalım. iki artı dört. Toplamı nedir? altı. altı dördün katı mıdır? Değildir. O zaman bir yanlıştır. Ardışık iki tam sayının toplamı dördün katıdır. Arkadaşlar buna bakıyoruz hemen. Mesela bir ile üç topladığımızda ne geliyor? dört geliyor. E peki arkadaşlar bu oldu diye hepsi oldu mu? O zaman şöyle yapalım. Buna iki n eksi bir diyelim. Buna da iki n artı bir diyelim. Çünkü arada iki fark var arkadaşlar. E bunların toplamı ne olacak arkadaşlar? dört n olacak. Buradan gördüğümüz şey dördün katıdır. Ardışık iki tam e, sayının karelerinin farkı. Ardışık iki tam sayının karelerinin farkı çifttir denmiş. Bakalım arkadaşlar. X kare eksi y kare diyelim eşittir. Bu ne olur? X eksi y, x artı y gelecektir arkadaşlar. X artı y. Ardışık iki tam sayı dediği için biri tek biri çift. Buradan işlem ne gelir? Tek gelir. Buradan da ne gelir? Tek gelir. Çarpımları tektir. Yani yanlıştır. Cevabımız Bursa. İkinci soruya bakıyoruz. on beş faktöriyel artı on dört eşittir x çarpı iki üzeri y. Ne yapacağız arkadaşlar? Burayı on dört faktöriyel parantezine alacağız. on dört faktöriyel parantezinde ne olur? on beş artı bir gelir. E buradan da ne oluyor arkadaşlar? on dört faktöriyel çarpı iki üzeri dört gelecek. on altı iki üzeri dört demek çünkü arkadaşlar. Eşittir neymiş? X çarpı iki üzeri y. E bizden ne istiyor? Y'nin maksimum değerini istiyor. Bunun için ne yapmamız lazım? on dördü ikiye bölmemiz lazım. on dört bölü iki ne olur? yedi bölü iki. Buradan ne gelir arkadaşlar? üç bölü iki. Buradan da ne gelir? bir. Yani kaç tane on bir var? E, kaç tane iki var burada? on bir tane iki var. E, dört tane de yan tarafında var. Görüyorsunuz iki üzeri dört. O zaman y neymiş? on beşmiş arkadaşlar. Üçüncü soruya bakıyoruz. Ardışık beş tek tam sayıdan en büyüğü en küçüğünün iki katından dokuz eksiktir. Yazalım arkadaşlar. X, x artı iki, x artı dört, x artı altı, x artı sekiz. X artı sekiz beşinci sayı. Diyor ki beş tek tam sayıdan en büyüğü en küçüğünün iki katından dokuz eksiktir. Yani en küçüğünün iki katı iki x eksi dokuz eşittir neymiş? X artı sekizmiş. Buradan x ne gelir arkadaşlar? on yedi gelir. E, en büyüğü nedir o zaman? yirmi beştir.
Dördüncü soruya bakıyoruz. birden x'e kadar olan sayıların toplamı A. on birden x'e kadar olan sayıların toplamı B. Ne olur arkadaşlar? bir artı iki nokta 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 x. Diğeri ne olacak arkadaşlar? on bir artı on iki nokta nokta x. E bunların toplamı neymiş arkadaşlar? Şimdi burası A, burası da neymiş? B. Bizden ne istiyor? A eksi B. Yani alttakini eksiyle çarpıp alt alta toplamamızı isteniyor. A eksi B o zaman ne olur? bir artı iki artı nokta nokta nokta. En son sayımız ne olur arkadaşlar? Tahmin edelim. on birden bir küçük sayı olması lazım. Yani on olması lazım. Çünkü biz on biri de çıkartıyoruz. E bunların toplamı da nedir? on çarpı on bir bölü ikiden elli beştir. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Beşinci sorumuz elli bir sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? E ne yapacaktık arkadaşlar bu soru için? Hemen hatırlayalım. elli bir faktöriyel, şöyle hemen yazalım daha rahat görelim. on üzeri b şeklinde yazıyorduk. E bu neydi? iki üzeri b çarpı beş üzeri b idi. Yani elli biri beşe bölecektik. Bölelim. elli bir bölü beş, on bölü beş, iki. Yani kaç tane varmış? on iki tane beş varmış. on iki tane beş olması demek on iki tane on yazabilirim demek. Yani on üzeri on iki yazabilirim demektir arkadaşlar. O zaman altıncı soruya geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar altıncı soruda bize ne diyor? Şu x faktöriyel demek, yani kutunun içindeki x demek birden x'e kadar olan sayıların çarpımı demek ve yine azalarak geri dönmek demek. Mesela bir örnek verelim. üç faktöriyel. Şu kutunun içinde ne olur arkadaşlar? bir çarpı iki çarpı üç çarpı iki çarpı bir demek. Yani bu ne demek? üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel demek. O zaman yirmi üç faktöriyel nedir arkadaşlar? yirmi üç faktöriyel çarpı yirmi iki faktöriyel demek. Şöyle yazalım. Bölü yirmi iki faktöriyel diyor. Bu ne demek? yirmi iki faktöriyel çarpı yirmi bir faktöriyel demek. Bunlar birbirini zaten götürüyor. yirmi üç faktöriyeli de açalım. yirmi üç çarpı yirmi iki çarpı yirmi bir faktöriyel bölü yirmi bir faktöriyel birbirini götürür. E cevabımız ne olur? yirmi üç çarpı yirmi iki yani kırk altı çarpı on bir. Buradan da cevabımız beş yüz altı gelecektir arkadaşlar. Yedinci soruya bakıyoruz. A, B, C ardışık tek tam sayılar olmak üzere ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ne yapacağız? Tek tam sayıysa B burada A'dan büyük olduğu için artı iki ekliyoruz. C de nedir? B'den artı iki büyüktür. Yani A artı ikiye iki daha ekliyorum. A artı dört oluyor. E yerine yazdığımda arkadaşlar A'dan C'yi çıkartırsak eğer eksi dört, B ile A'yı toplarsak ne gelir arkadaşlar? iki A artı iki bölü C'den B'yi çıkartıyorum. Yani A artı dörtten A artı ikiyi çıkartırsam da ne olur? iki olur arkadaşlar. Sadeleştirme yapalım. Burası eksi iki olur. Eksi iki ile de çarparsam ne olur? Eksi dört A eksi dört olacaktır. Buradan da cevabımızı Edirne olarak görürüz arkadaşlar. Şimdi son sorumuza bakalım. Şeklinde yazılan sayının yüz yirmi üçüncü basamağı kaçtır diye soruluyor. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Basamaklara dikkat edeceğiz. birden bir tane yazılmış, ikiden iki tane yazılmış, üçten üç tane yazılmış. Peki arkadaşlar görüyorsunuz ki her rakamdan o kadar sayı yazılmış. Yani dokuza kadar kaç tane e, sayı yazılabilir arkadaşlar? Yani birden dokuza kadar olan sayıların toplamı kadar sayı yazılabilir. O zaman ne olacak arkadaşlar? dokuz çarpı on bölü iki yani elli beş tane sayı yazılmış, e, kırk beş tane sayı yazılmıştır arkadaşlar. Peki dokuzdan sonra on var. ondan kaç tane yazılıyor arkadaşlar? on tane yazılıyor. Yani on çarpı ikiden yirmi tane sayı da burada yazılıyor. on birden ne olacak arkadaşlar? on bir tane yazılıyor. Çarpı iki yirmi iki tane de buradan yazılıyor. on ikiden ne oluyor arkadaşlar? on iki tane yazılıyor. Çarpı iki yirmi dört tane yazılıyor. Peki bunların toplamı ne oluyor arkadaşlar? altmış altı oluyor. altmış altı ile kırk beşi toplarsak eğer ne geliyor arkadaşlar? bir, e, yüz on bir geliyor. Şimdi yüz on bir basamağı yazdık. Burada yüz on ikinci basamak ne olur? bir olur. on üçü düşünüyoruz artık. on üç yazmaya başladık çünkü. yüz on üçüncü basamak ne olur? üç. yüz on dördüncü basamak nedir arkadaşlar? bir. yüz on beşinci basamak nedir? üç. E o zaman tekler hep üç olacak. Yani cevabımız Denizli şıkkı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.